Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir önceki videomda itemlerini göster demişsiniz, hemen gösteriyorum. Zırhımda çiftel on iki, on iki H P absorbe ve ok iki S P absorbe var, iki K H P ve yirmi saldırı değeri bulunmakta. Zehir kılıcımı yeni aldım. Zehir kılıcımda kırk ortalama, on beş ölümsüz, yirmi mistik ve altı zehirleme var. Korku maskemde şeytan on beş, yarı sekiz, ok dokuz, ölümsüz yirmi, saldırı hızı altı var. Şahin kalkanımda sersem, ölümsüz yirmi, güç on iki, mistik on beş, çeviklik beş var. Cennet bilezikte on iki H P absorbe, ölümsüz yirmi, yarı dokuz, H P bir K, on iki kat eşya düşme var. Abanoz küpemde on beş eşya düşürme, hareket hızı on beş, ölümsüz yirmi, oka karşı on var. Cennet kolyemde oka karşı on, yelpaze sekiz, iki K H P, çan sekiz, kritik sekiz var. Anka ayakkabımda on iki yang düşürme, çan on iki, kritik on, bıçak on, iki K H P var. Artı altı ruh kemeri aldım, hasarımı çok etkiledi. Noel şapkası aldım, canavar ok ölümsüz ve yarı veriyor. Kostümümde saldırı değeri ve H P absorbe var. Evet arkadaşlar, E L S Metin ikinin açılımı emekte lider serverdir. Emek ne kadar verirsen karşılığını o kadar çok görürsünüz. Ben sadece farm ile yaptım bu hesabımı. Ben daha da ileriye gideceğime inanıyorum. E L S Metin iki bütün imkanı sizlere sunmuş, biraz araştırmayla ve çaba ile her şeyinizi hazır hale getirebilirsiniz. Katakomb'da ölümsüz işlediği için yüz on ve üzeri ölümsüzünüz olması lazım, ekstra H P absorbeniz sağlam olması lazım, bu sayede çok rahat bir şekilde katakomb dönebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum, beğeni ve abonelikleriniz benim için çok önemli, desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.